Çok enteresan. Başka şarkı yok muydu kızım? Ee, e, bir de şey var. Ee, Sindirella Kül Kedisi Masalı'nın şarkısı var. Cinderella'nın Kül Kedisi Masalı'nın şarkısı mı? Aa, o neymiş anneciğim? Ee, Sindirella, sihirli mezarı değil. Gecenin gündüzü değil. Sindirella, Sindirella. Aa, Karamel. O Sindirella değil, Isabella'ydı, öyle değil mi çocuklar? Ya, e, bence sen masalı anlat istersen Karamel. Oo, alkış. Çok güzel söyledin. Aferin sana. Peki, böyle yakından gelip Karamelle yakından tanışmak isteyen var mı aranızda? Gel bakalım. Bu tarafa geç. Şöyle gel. Herkes görsün seni. Senin adın ne? Defne Ada. Defne Ada'ya medeni cesaretinden dolayı